Bunda da yine işte böyle çiftlerin birbiri hakkındaki yorumları. Mesela veya karşılıklı birbirlerinin adaylarıyla ilgili ufak atışmaları. İşler biraz daha karışıyor. Bir bakalım onu nasıl yorumlayacağız.
Dün sana da söylemeye çalıştım, dinlemedin beni. Ben dalga geçtiniz. Bak kabul et, kinaye yaptınız, yapmadınız mı kardeşim? O da yaptı, sen de yaptın.
Tamam da hak edene yapılır kinaye.
Hak edene mi?
Abi siz zaten gülünecek pozisyonda siz ağlanacak halinize gülüyorsunuz.
Bir şey söyleyebilir miyim? Adnan, Bu yolu siz verdiniz. Peki ben sana bir soru soracağım.
Ya aynısını ben de yapsam dalga geçin bize.
Sizin barışmanız, bak ben de bu adamla zaten adımı tahtaya yazmadım ya. Daha yazmadım.
Bak bunu kim aklına düşürür biliyor musun? Böyle bir şeyi.
Daha yazmadan bunları düşünüyorsan
Hayır, daha yazmadan bunları düşünüyorsunuz.
Tamam. İşte yok, sana bir şey diyeceğim.
Bir de düşünüyorsun.
Bunu düşünen senle
Onlar böyle bir şey söylemedi.
Onlar kinaye yapıyor.
Gökhan'sın. Biliyorsun değil mi?
Onlar kinaye yapıyor.
Yok yok, bir dinle beni. Bunu düşünen senle Gökhan'sın. Tahtaya isim çıktı. Ben de diyebilirdim. Aa, şimdi ben yazarsam insanlar bana bunu bunu der.
Aynen.
Yo bana ne? Ben buraya geldiğimden beri ilişkim var.
Aynen öyle.
Çıktım Semih'le beraber mis gibi de ismimizi yazdık.
Adnan.
Ama biz ismimizi yazarken Gökhan bize ne dedi biliyor musun? Ben dedi para için oraya adım yazmam. Aa ne alaka?
Niye?
Gökhan da dedim kendi arabaları gibi dedim birden yüze çabuk çıkıyor. Niye dedim? Bir anda bir baktım böyle yaptınız. Haftalardır ayrı olan çift.
Peki biz ayrılmadan önce de öyle bir çift değil miydik? Beni yeni mi aday oldum ben?
Bir aydır ayrısınız, bir aydır.
Bir dakikada mı eski halinize geri döndünüz ya?
Sen de bir ay, kaç haftadır ayrısın kardeşim? Kendinize gelin.
Bu saatten sonra Gökhan'la ikinizin de adınızı ağzımıza almayız, olur biter.
Almayın abi.
Tamam.
Ben de almayacağım.
Siz yaşayın, istediğiniz gibi yaşayın ilişkinizi ya.
Tövbe.
Rabia dün Hazal'la kardeşim ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Semih'i sen mutlu edemiyorsun. Bırak bari biz deneyelim demiş.
Biz deneyelim demiş.
Şunu da söylemiş. Adnan'la Semih'i başımıza adam ettiniz diye de yine söylüyor. Bunun üzerine de zaten Hazal'la Didem bayağı kavga ediyorlar.
Bunu Hazal söyledi değil mi? Böyle böyle söylemiş. Yani sen Semih'i mutlu edemiyorsun, bırak da biz edelim demiş.
Heh, bunu Hazal söyledi bana. Eğer Rabia söyleseydi tepki gösterirdim. Ama bunu Hazal söyledi.
Kızma Yok ben onu, sen bana söylemen çok iyi olmuş.
Sen de bunu bil. Bana da
Hayır, Rabia'nın Hazal'la ne alıp veremediği olabilir? Veya Hazal'ın Rabia'yla ne alıp veremediği olabilir?
ben anlamadım. Hadi Aycan'dan dolayı Rabia ile alıp veremediğini düşünelim de.
Ya onu belli zaten de.
Didem'le de alıp veremedikleri var. Yani daha düne kadar hatta bunlar bir araya geldiklerinde...
Ama Didem de laf sokuyor kardeşim. Didem biliyorsun. Didem sivri bir kız yani.
Kardeşim daha bundan önce bir aradalardı.
Ama sivri bir kız Didem de yani.
Yan yana değiller miydi bunlar?
Hep yan yana. Ben zaten günlük değişiyorlar abi onlar. Günlük değişiyorlar yani. Bunu anlam veremiyorsun. Biz nasıl diyoruz ki daha dün bu sana bunu demedi mi? Ödedi. E şimdi bu nasıl oluyor? Gamze mesela.
Şimdi de sana içerideki gruplaşmayı anlatayım aşağı inerken.
Hiç gitmediğim için bilmiyorum.
Ayça kraliçe koltuğunda oturuyordu. Rabia yanında oturuyordu. İkisi beraber Hazal'a yükleniyorlardı. Hazal'a alıyordu ya.
Hazal'a niye yükleniyor Ayça?
Hazal'a yükleniyorlardı. Sen Semih'i mutlu edemiyorsun diye.
Bu muhabbet aslında o zaman Ayça'nın altından çıkan muhabbet. Bu durumu gösteren o. Biz o zaman sen burada bunu Semih'e söyledin mi sen bu olayı?
Tabii anlattım.
O ne dedi?
Bilmiyorum, diğer tarafta şu an ne olacak bilmiyorum. Belki de Rabia şu an Ayça'nın yanında Semih'i destekleyerek bir daha Ayça'nın Gökhan demesini engellemeye çalışıyor olabilir.
Yanlış.
Gökhan, ne dersin?
Baştan mı başlayayım?
Tabii yani çünkü Rabia ile konuşmasını dinledin Adnan'ın, sen de konuşmasını dinledin.
Vallahi Adnan orada demiş ki bizim ağlanacak halimize gülüyormuşuz biz.
Günah mı çıkarıyor?
Vallahi biz en azından bir...
Biz değil, onlar. Sen değil.
Ha bize mi gülüyorlardı anlamadım.
Kızlar açısından söyledim.
Ha kızlar açısından tamam
Kızlar
Canım sen benim
o zaman.
açısından.
ilişkimin hakkında konuşmuyor muydun ya?
Ben tahtaya yazı yazmama
Ya.
Kıvırma.
olayımı bir daha Adnan'a dönüp cevap verme. Bak bunu sana bir daha uyarmayacağım seni.
Niye cevap vermeyeceğim ki?
Burada adamla konuşmaya çalışan benim.
Ne yapacağım?
Sen bu şekilde uyarılmaktan memnun musun?
Seda Hanım bir şey soracağım.
Normal söylüyorum olmuyor Seda Hanım.
Bir şey soracağım.
Kibar söylüyorum olmuyor. Karşıma alıyorum efendi efendi söylüyorum olmuyor.
Gökhan yine de bak finalde bu kadar gelin adayı ve damat adayının önünde sen tanıma yolunda olduğun geline bu şekilde
Bir şey soracağım.
Valla Seda Hanım eğer bir insan bir hatayı bir kere yapıyorsa bu istemeyerektir.
bağırıyorsun.
İki kere yapıyorsa bu tesadüftür. Üç kere yapıyorsa bu bilerektir. Anlatabiliyor muyum?
Peki, peki Adnan'a cevap veriyor ama Adnan onun hakkında konuşmamış mı veya
Bilerektir.
Evet, benim hakkımda konuşuyor.
onunla konuşmamış mı?
Şimdi bana soru soruyorsunuz. Biz burada öncesinde de dedik ki Seda Hanım, konuşulmasın. Ben cevabını veririm. Senin savunmanı ben yaparım. Ben arkanda dururum. Senin hakkında korunacak bir şey varsa ben senin hakkını korurum dedim. Anlatabiliyor muyum?
Sen haklarını devrediyor musun Gökhan'a bu şekilde?
Ya tabii ki Gökhan da beni korusun ama ben de Adnan'a birkaç bir şey söyleyeceğim belki. Ben çünkü muhatap oldum. Orada benim konum geçiyor. Adnan burada başka konuşmuş, orada başka konuşmuş.
Tamam ben konuşmuyorum. Seda Hanım konuşsun kendisi.
Ama biz bu şekilde konuştuk Seda Hanım
Tamam
Tamam yok ben konuşmuyorum.
yani.
peki, tamam ben
Burada
Yok ben konuşmuyorum bu saatten sonra.
konuşmayayım o zaman. Ya peki bir şey soracağım Gökhan. Bu evde hiçbir şekilde mi yani birbirimize yorum mu yapamayacağız?
Konuşabilirsin istediğin gibi herkesten.
Zaten beraberiz, zaten konular bizimle alakalı. Hani hiçbir şekilde yorum yapmamak mümkün değil ki.
Sen işi çok profesyonelliğe dökmüşsün de o iş o kadar profesyonel olmuyor yani.
Nasıl yani?
İlla bir şeyler konuşman gerekmiyor yani.
Tamam peki.
Tamam mı?
Tamam anladım abi. Tamam anladım ya.
Peki Adnan konusunda Adnan'ın hiç mi suçu yok? Hırsızın hiç mi suçu yok denir ya.
Adnan'ın suçu var, onu anlatıyordum.
ne suçum var merak ettim.
Burada tahta konusunu siz açtınız diyen Adnan kardeşim aynı şekilde daha dün benim ismimi tahtaya yazmak için çok ısrar etti ve tahtaya gidip isim yazmaya çalıştı.
Didem sus.
Ben anlamadım. Öyle düşünüyorsa niye tahtaya ismimi yazmak istedi? Neden yazmak istedi?
İşte ah kafam.
Ha, ben de şunu anlatayım. Niye yazmak istedi? Belki şu sebepten yazmak istemiştir. Bana bu soruyu sordular. Neden? Niçin yazmak istedin? Ben burada Adnan bana arabaları gibi o da hızlı bir şekilde yüze çıkıyor dedi ya. Niye sarıldın dedi ya. Adnan böyle yaptı bana. Bak işte ilişki olunca dedi böyle oluyor falan filan yaptı Didem'le alakalı. Ben de dedim ki hani evet olabilir dedim. Ben de Rabia'ya sarıldım.
Hı hı.
Yani ben durduk yere Rabia'ya sarılıp burada yürümedim. Adnan bana orada bir laf çarptı diye ben yürüdüm. Onun esprisini aldığım için ben de Rabia'ya sarıldım. Öncelikle bunu söyleyeyim.
İkincisi eve gittiğimizde bu soru zaten soruldu. Neden tahtaya yazmıyorsun kardeşim? Neden? Bunun nedeni varsa bize burada açıkla ki bilelim dediler. Ben de birebir nasıl sabahtan beri açıklıyorsam ilişkim hakkında bu sebeplerden dolayı dedim. Yazmıyorum dedim. İlerleyen zamanlarda ilişkim oturduğu zaman gelip kendi yazacak dedim. Bu. Başka bir şey yok. Yani orada
Peki sana ve Rabia'ya farklı konuşmuş mu Adnan?
ya biraz olmuş öyle. Ama evet olmuş.
Asıl benim üzerine durmak istediğim nokta bu.
Adnan orada hani Rabia'ya farklı söylemiş, bana gelip başka hani Rabia ile konuştuğu gibi anlatmamış. Yani Rabia ile konuştuğu gibi ama ben Adnan'ın yapısını anlayamadım. Adnan bir yandan yıkıcı olabiliyor ama aynı anda arkasından yapıcı olabiliyor.
Az önce de yapıcı bir durumuna rastladık.
Evet, az önce de yapıcıydı. Ama bunu bana söylerken benim sinirleneceğimi bilen Adnan arkasından sinirlenmemem için de beni bir şekilde telkin ediyor.
Sen kızlar evinde kendini biraz yalnız mı hissediyorsun?
Yok, ben ilk günden beri zaten yalnızdım. Benim yanımda olan bir arkadaşım, hiçbir zaman çok yakın olduğum bir arkadaşım olmadı. Tabii bu aralar biraz daha yalnız hissediyorum. Ama bu durum beni rahatsız etmiyor. Ben hep yalnızdım zaten.
Rabia sen kızlar evinde yalnız değilsin. Aycan'ın da Didem'in de bir kuyruk acısı var. İkisi bir yükleniyorlar. Kız da tabii ki doğal olarak etkileniyor.
Senin ne kuyruk acın var Mehtap?
Kimden kuyruk acımız var be?
İkisinin var kuyruk acısı.
Hadi onların var. Senin ne kuyruk
Rabia benim
Sen
acın var?
arkadaşımdı.
Didem'le Aycan'ın sözcüsü müsün?
Doğru konuş.
Hayır.
Dilleri yok mu onlar konuşsun?
Sen
Hani
Sen sözcü müsün?
Rabia'nın sözcüsü müsün?
kadınlar ya, kadın kadın
Sen
Sen sözcü müsün?
atışıyoruz.
sözcü müsün? Avukat mısın?
Sözcüsüyüm. Rabia'nın sözcüsü.
Nesin, ne oldu?
Sesim çıkmıyor ama.
Düne kadar eleştiriyordun.
Yok yok.
Düne kadar Adnan'dan kıskanıyordum, ne oldu?
Sen işine geldiği zaman savunuyor numarası yapıyorsun.
Korkuyordum, ne oldu?
İşine geldiği zaman bir numaralı kötülüğü yapıyorsun.
Şimdi mi böyle kötü oldu? Hı hı.
Ya bırak.
Evet, ikinizin de kuyruk acısı çok
Yok Didem konuşamadı ya bugün.
Sen dostluk falan
uğraşıyorsunuz kızla.
Bugün
yapamazsın.
Sen niye Didem'i
konuşamadı ya, konuşmak istiyor.
Tabii tabii.
koruyorsun?
Korurum kardeşim.
Tabii.
Niye?
Yengesi.
Yanındaki korusun, sana ne?
Sana ne? Sana ne? Gücüne mi gitti?
Kardeşimin sevgilisi ne olur yani.
Gücüne mi gitti?
Sen de benim
Yengesi.
Yengem, yengem.
kardeşimsin o zaman. Kardeşim.
Yeri geldiği zaman seni de korurum.
Sen
Hı hı.
Yeri geldiği zaman seni de korurum ama.
de benim kardeşimsin Semih'ciğim.
Olur ama yiğidi öldür de hakkını yeme, olur mu Semih?
Sen de o zaman objektif bak da öyle yorum yap Mehtap.
Birini koruyorum derken, hayır anladık çiftsiniz falan, tahtaya adınız yazın da bir havalara girmeyin artık, yeter yani.
Ne alakası var kardeşim ya? Vallahi hava falan yok.
Ne oluyor?
<laughs> Keşke sen de burada
Sen de çift
Oylamada
bir,
ol görelim artık
4 kişi gidiyorsunuz diye
keşke sen de bu evde bir
ya.
burada adam mı olur mu başınıza?
ilişki yaşasan da.
Keşke sen de olsan.
Teker teker.
Bak bak
Bak
Olacak inşallah
bak lafa bak.
Mehtap,
sırayla.
Bak lafa bak.
benim adamlığıma falan laf atma.
Sırayla.
Keşke bu evde sen de bir ilişki yaşasan da ben de senin ismini tahtaya yazsam.
Kız sonuna kadar haklı. Hı hı. İki kişi bir kişinin üstüne gelince mi haklı olunuyor?
Kardeşim burada kimse iki kişi bir kişinin üstüne gelmiyor.
Hani kadınların arasına girmiyordunuz?
Sen sadece şu an konuşmak için konuşuyorsun.
Kadın tartışmalarına erkekler girmiyordu. Girmeseniz kendi evinize karışsanız olmuyor mu?
Ama konuya şu an müdahale olacak bir durumun yok.
Allah Allah.
Bedavaya konuşuyorsun Mehtap.
Hiç de bedavaya değil.
Evet. Vallahi bedavaya konuşuyorsun.
O da burada yalnız değil.
Gerek yok. Yalnız tabii ki değil.
Hı hı.
Erkek arkadaşı var zaten.
Didem yalnız değil ya seninle beraberken. Ha, o da benimle beraberken yalnız
Evet.
Ya benimle ne alakası var konunun
değil.
Allah Allah.
dönüp dolaşıp Didem Didem ya?
Semih seni koruyor ya
Ne kıskanç
Korurum
hayatım şu an.
kadınsın ya
Koruyor ya.
yengem çünkü.
sen.
Yengem.
Tamam o da benim arkadaşım, arkadaşımı koruyorum.
Şimdi mi arkadaş oldun?
Mehtap.
Yeni mi fark ettin arkadaşın oldun?
Mehtap. Sen harbiden beni mi kıskanıyorsun ya?
Ya sen dün bir bugün iki, daha ilişkini dün yoluna sokmuşsun.
Mehtap.
Bugün bir birinci geldin diye
Bir dakika.
Senin bir ilişkin bile yok.
kendini ne zannediyorsun? Senin düne kadar zaten ben gelmeden önce o da yoktu.
Acınacak haldesin. Acınacak haldesin.
Var mı yok mu, olsa mı olmasa mı falan filan yapıyordun.
Her zaman vardı canım. Her zaman vardı.
Ne oldu?
Sen kabullenmesen de hep vardı.
Bir tahta çıktı ortaya da kendinizi adam zannediyorsunuz.
Hep var.
Taht değil, tahta.
Abuk subuk konuşma bak, benim canımı sıkma Mehtap.
O taraf.
Semih bağırma, bağırma.
Canı sıkılsa ne olacak?
Ya Seda Hanım abuk subuk
Bağır.
Ben burada milletin keyfini yapmaya gelmedim.
konuşuyor ya.
İsterse sıkılıyorsa kapı orada.
Adamlık falan filan değil ha. Kendine gel.
Hadi Semihciğim.
Şu anda Adnan'la ilgili konuşuyor. Adnan'la ilgili bir şunu da parantez içinde söyleyeceğim.
Allah Allah.
Adnan Gökhan'ı dolduruyor dedi.
Evet, kesinlikle dolduruyor. İzlediğimiz VTR'de burada bayan olmasına rağmen üslubunu bozmuş bayana karşı. Bozuk konuşmuş, orada gitmiş kardeşim işte Rabia böyle yaptı, şöyle demiş, Semih için de böyle demiş diyerek doldurmuş. Ki en yakın arkadaş siz arkadaşsanız eğer Gökhan'ın Rabia'ya olan tepkisinin sert olacağını bile bile Gökhan uçlarda yaşıyor Seda Hanım, biliyoruz. Gökhan'ın arası yok. Ya ak ya kara. Sevgiyi de çok büyük yaşıyor, siniri de çok büyük yaşıyor. Ben gelmişim ikinci, üçüncü haftam Gökhan'ı tanımışım, böyle konuşmaya çekinirim. Senin bu verdiğin adam nasıl tepki verebilirdi biliyor musun? Böyle doldurduğun adam burada nasıl tepki verebilirdi biliyor musun?
Nasıl tepki verebilirdi?
Zaten senin Rabia'ya böyle bir üslupla konuşma hakkın yok. Gökhan'ı da böyle doldurarak üslubunu bozmaya çalışmışsın ama maşallah adam gaza gelmemiş. Aferin Gökhan, sana çok
Tamam bitti mi?
Peki neden doldurmaya? Bir dakika.
konuşuyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü bundan önceki geçen haftalarda Rabia'dan Didem korkuyordu. Hani nasıl Semih için böyle diyorsa Adnan için de böyle diyebilir diyordu ya.
Ben mi Rabia'dan korkuyorum?
Şu an sen Didem'in piyonu olmuşsun. Başka hiçbir şey değil. Pinokyo gibi seni oynatıyor yani resmen Didem.
Ay sen de mi Brutus?
Seni böyle çeviriyor Adnan.
Sen de mi Didem Adnan üzerinden yürüyeceksin?
Aç gözünü de gör Adnan. Aç. Ben seni tanıyamıyorum.
Sen de mi Addit üzerinden yürüyeceksin?
Sen ne zaman arkadaşını doldurmaya kalktın ya? Ne oluyor?
Bir bitireceksin mi?
He? Ne zamandan beri böyle bir insan oldun da geçtin kardeşim işte böyle yapmış, şöyle yapmış,
Ne zaman bitirecek?
Yani ilişkilerini bozmaya mı çalışıyor Rabia ile Gökhan'ın?
Semih hakkında böyle demiş diyorsun. Evet, evet, evet kesinlikle.
Bak.
İlişki olmasını istemiyorlar.
Burası radyo programı değil, böyle kesintisiz konuşunca sana fazla para vermiyorlar.
Aynen.
Bu bir.
İzlenecek bir şey değil o zaman.
Tamam bir dur. Artık cevap vereceğim. Ben buradakilerle karıştırma beni.
Senin bana cevap vereceğin bir şey yok.
Bak buradakilerle karıştırma beni.
Benim fikrim soruldu. Ben de cevabımı Seda
Allah Allah, niye
Dinlemeyi öğren.
Hanım'a verdim. Sen
susmuyorsun?
Tamam.
benimle dün muhatap
Bir dakika, niye
Tamam.
değilim de bugün mü
susmuyorsun?
Tamam.
Susmuyor hiç.
muhatapsın? Seda Hanım dün kritiklerde demedi mi bu saatten sonra muhatap değilim diye?
Tamam.
Şimdi mi muhatap oluyor? Siz bana soru sordunuz, ben de fikrimi söyledim.
Şimdi Adnan bana cevap versin o zaman.
Şş deme.
Cevap veriyorum. Sadece sus ve dinle beni.
Cevabını Seda Hanım'a ver.
Seda Hanım, cevabını size ve arkadaşlara
Evet, madem muhatap olmuyoruz tamam.
Muhatap değilsin ya.
veriyorum. Orada Rabia yine geldi, kıskançlıktan girdi. Öyle böyle derken beni inanılmaz gerdi. Evet, orada çok gerildim, sinirlendim. Eve geldiğimde de yine aynı gerginlik içerisindeydim. Daha sonrasında sakinleştikten sonra bunu Gökhan'ın bilmesi gerektiğini düşündüm. Ve Gökhan'a söyledim. Söylerken de kardeşim böyle dememiş de olabilir. Hazal çünkü sinirliydi. Belki de Hazal orada yanlış anlamış olabilir dedim. Yine de aralarını bozmak için bir şey yapsaydım belki de şu an Rabia, Gökhan zaten Rabia ile beraber olmazdı. Ayrıca zaten Gökhan gaza gelen bir insan olunca Rabia da en azından gözü açılmış olurdu. Aa, benim sevgilim gaza gelen bir insanmış derdi. Anladın mı? Burada kimsenin gaza geldiği, doldurulduğu yok.
Felaket tellalı seni. Felaket tellalısın sen. Tatlı tatlı, tatlı
O sensin be.
Benim burada
O sensin.
tatlı. Felaket tellalı seni. Tatlı tatlı gitmişsin, doldurmuşsun çocuğu.
Ay.
Gökhan'la evet arkadaşız ama bugüne kadar can ciğer, kardeşim, dostum demedik hiçbir zaman birbirimize. O da beni eleştirdi, ben de onu eleştirdim. Bugüne kadar da bu evin içerisinde de en çok tartıştığım insan Gökhan'dır.
Anlatabiliyor muyum?
Genelde kızlar laf taşır başka bir yere. Böyle kızlar aralarında dedikodu yapmak için buradaki laf alır öbür tarafa götürür.
Vallahi bunda dedikodu olduğunu düşünmüyorum ben.
Burada yememiş, içmemiş, lafı evelemiş, gevelemiş, çevirmiş, top yapmış, gitmiş erkeklerine masa toplamış.
Bir tavır farkı var. Yani mesela Rabia'yla daha rahatsın, daha düz giriyorsun konuya da işte
Masada doldurmuş.
Yok, sinirden.
Gökhan'la daha sakinsin kardeşim bak falan.
Orada da sakin konuşuyordum Rabia ile ama Rabia beni öylesine çıldırttı. Ve orada da yine Rabia'nın biraz yüksek ses tonu var biliyorsunuz. O ses tonuyla da konuşunca ona duyurmak için ben de bağırmak zorunda kaldım.
Mesela söylediğim bir laf var. Bu Gökhan'ı rahatsız edebilecek bir laf. Benim tanıdığım kadarıyla. Ben inerken kızlar evine Ayça ile Rabia yan yana oturuyordu. Gökhan daha önce bunun benzer kavgalarını yaptı. Madem bana adaysınız bu ne samimiyet ya
Evet.
Ben
Evet doğru.
diye. Hani.
yaverdim ama o yüzden yaver olduğum için yanında olmak zorundaydım.
Ama işte mesela bunun böyle gitmesi.
İşte Adnan ne anlatmaya çalışıyor?
Aynı fikirleri söylüyorlardı dedim. Yan yanalardı ve Hazal'a yükleniyorlardı dedim. Yapmıyor muydunuz?
Ben Hazal'ı...
Evet, ben söyledim, o da yaverdi, beni destekliyordu ama
Yalan mı? Verildi.
Ben
bu konuda.
Aynı VTR'yi izledik.
yaverdim. Ama ben Ayça'yı desteklediğim için değil Adnan.
Tamam, aynı VTR'yi izlemedik mi?
Şimdi benim VTR'de gördüm.
Kral kraliçesinin ertesi günü bu.
Rabia bir şey söylüyor, Ayça destekliyor. Ben de izledim şimdi. Bu izlediğimiz şeyi de inkar edecek halimiz yok.
Ama Rabia söylüyor, Ayça destekliyor.
Rabia söylüyor, Ayça destekliyor. Yani belli ki Ayça yapmak istediği şeyleri birebir yapamadığından dolayı sürekli insanları aralara koyarak bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Benim üstüme oynama Gökhan.
Ama eminim ki bundan sonra Rabia Ayça'nın bu tarz söylemlerine ve oyunlarına dahil olmayacaktır.
Canım.
Çünkü artık bu bariz belli olmaya başladı. Bu birkaç kere böyle evin içinde de bazı olaylar da oldu. O yüzden Ayça sürekli aralara bir şeyler koyup tabiri caizse artık maşa niyetine kullanmayı seviyor. Ama eminim ki şu diyaloglardan sonra, şu VTR'den sonra Rabia zaten böyle bir ikilemin içerisine girmeyecektir. O karede de asla bir fotoğrafı olmayacaktır diye düşünüyorum.
Ben oynamıyorum Gökhan, sen çok iyi bilirsin oynamayı. Ayrıca artık benim adımı ağzına almasan diyorum ya. Ha?
Vallahi gönül isterdi ki senin adını ağzıma almayayım ama benim gelin adayımla sürekli böyle bir içli dışlı olmaya çalıştığın için yaver seçmeseydin ya.
Alma. Olur mu? O zaman gelin adayına söyle yanıma gelip oturmasın. Olur mu? Ben öyle istedim.
Niye benim gelin adayımı söyledi?
Burada ben istiyorum.
Bak benim gelin adayım senin söylediklerini desteklemiyor. Sen onunkileri destekliyorsun. Fark ettin mi?
Evet, onaylıyorum. Ne olacak?
Ne olacak? Bu kadar aklını beğeniyorsun yani.
Ben evet böyle istiyorum. Sana ne?
Hayatım seninle gurur duyuyorum. Demek ki desteklenecek bir insan mısın?
Ya tamam da sana ne?
Senin de Adnan'a yaptığın gibi.
Evet.
Yani desteklenecek bir insan mısın?
Aynen. Sana ne yani?
Böyle olmuş.
Gökhan dikkat et de oyuna sen gelme. Hani o ona kardeşim arkadaşım diyerek oyuna getiriyormuş ya. Dikkat et de sen arkadaşların tarafından oyuna getirilme arkadaşım kardeşim diyerek.
Valla benim oyuna geldiğim bir şey yok. Ben bu zamana kadar bu evde kim ne derse desin kendi istediğimi yaptım.
Bak aynı şeyi Adnan da sana yapıyor.
Anladın mı? Kendi istediğimi yaptım, kendi istediklerimi söyledim.
Şu an deminden beri anlattığın şeyi Adnan sana yapıyor. İzledik.
Ki her seferinde ben kendi istediklerimi yapıyorum diye de birçok tartışmaya girdim.
Allah Allah.
Birçok gerilmeye girdim, yükseldim. Herkese yükseldim burada. Ki ben bu zamana kadar kendi istediğimi yaptım. Bu saatten sonra da kendi istediğimi yaparım. Anladın mı? Kimsenin de gazına gelecek bir durumum yok.
Gelmemiş miydin? Sinirli değil miydin Rabia'ya?
Bak sen benim gazımı bilmiyorsun.
Önce seni bir sinirlendirmemiş miydi?
Ben gaza gelmiş olsaydım ben buraya geldiğim zaman Rabia'ya ne yapardım biliyor musun?
Kabul et. Sen
Alırdım karşıma, derdim ki Rabia, Rabia bir daha adımı anma derdim.
Zaten yaptın.
Senin bu son şansını, bunu da bir yitirdin derdim. Benim yapım böyle bir yapım normalde. Gaza gelseydim.
Daha az evvel demedin mi? Önce yapıcı konuşuyor, sonra yıkıcı. İlk söylediği şey çok yıkıcı.
Artı
Bir dolduruyor, bir gaza getiriyor.
Önce yıkıcı sonra yapıcı dedim.
Sonraki söylediği lafla da yumuşatıyor. Farkında mısın?
Vallahi yakalamaya çalıştığın
ya Mehtap,
Sen mi oyuna geliyorsun?
yerde bir şey yok. Bir malzeme yok.
Sen mi oyuna geliyorsun? Günaydın.
Peki o zaman
şu an boş konuşuyorsun.
Birebir gözümle gördüm.
Mehtap'ın başka bir yorumu var. Ona bir göz atalım. Mehtap bu kez Ayça ile yine başka bir çift hakkında yorum yapıyor efendim. Aslında çok da başka değil. Konuya müdahale oldu Adnan ve Didem hakkında. İzleyelim.
Ne oluyor ya? Git ya, ikisi bir olmuşlar. Çen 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 çen. Ha, hepsi yalanlıyorlar, hepsi yalanlıyorlar. Ben destekledim ben.
Sen Adnan'la baş edemezsin yavrum, yavrum.
Hayatım Didem'e diyorum ki sus, sen karışma, sen karışma. O da karışıyor. Tam bıraktım gittim, artık konuşamadım.
Didem bırakmaz ki.
Adnan'ın yapması üzdü, anladın mı? Adnan'ın olması üzdü bu konuda.
Bir kere Didem ilişkisine o kadar saygısız ki. Adnan her konuştuğunda alttan car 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 car.
Çok saygısız. Çok saygısız.
Ya bir bırak da Adnan zaten kadından çok konuşuyor.
Çok saygısız. Gerçekten çok saygısız.
Bir bırak da Adnan konuşsun.
Hayır, benim üzüldüğüm nokta Adnan zaten.
Zaten kadına da erkeğe de yetecek bir çenesi var.
Zaten Adnan yani, anladın mı?
İşte hayatım.
Onunla konuşmaya çalışıyorum.
Adnan'ın hem kadına hem erkeğe yetecek bir çenesi var zaten. Didem de hiç susmuyor. Saygı yok ki. Saygı yok.
Ben niye anladım biliyor musun?
Geliyorum.
Adnan ilişkide değişiyor abi.
Çok saygısız. Çok saygısız. Ya getirdiğin domatesten bir tane yesem ne olurdu? Ölür müydün?
İlişkide değişiyor Adnan.
Ve ben ya yemek benim en hassas noktam.
Sormak istemiyorum ama geçen seneki ilişkisinde de böyle miydi? Değil miydi?
Ya biz geçen sene destek verdiğime de pişmanım. Bu sene de.
Verdik, yanımızda oturuyordu.
Var ya aman ailesi iyi dedim bilmem ne dedim ya girdiğimden beri beğeniyorum dedim. Beğenmiyorum arkadaş. Kime değer verirsen değişiyor. Ben değer verince değişmeyecek insanlar istiyorum artık. Burama geldi ya. Değer verdikçe değişiyor. Adamsın dedikçe, iyisin, ailen de şöyle, sen de böylesin dedikçe buyurun tabloya bak. Bir lokmacık şeyi sakınıyor.
Adnan ve domatesler. Buyur Adnan.
Mehtap'a soruyorum. Buradan Adnan bir lokma alayım diye mi koştu? Yoksa beni görünce, elimde çiçekleri görünce elimdekilere mi saldırdı? Adam gibi isteyene, insan gibi olana, insanca yaklaşana ben her zaman insanca davrandım. Tamam mı Mehtap'ım? Kişiye olduğu gibi davrandım.
İzleyelim istersen, orada saldırma mı var? İzler misin tekrar?
Saldırma mı yok?
Nerene dokundum? Ne yaptım sana saldırıp? Sana mı dokundum?
Tabağa saldırdın.
Kapıdan sal.
Çiçeğe saldırdın.
Benim damat adayım, sen
Çiçeği
Ne
koşuyorsun
elimden almaya
yapayım seni
peş ilk
çalıştın.
elinde çiçeklerle tabakla görünce heyecanlandım.
başta.
Neyine heyecanlanıyorsun ya?
Böyle geliyorsun güzel güzel kocaman çiçekler. Sen gelmeden kokusu geldi zaten.
Ne oldu şimdi kıvırma.
Ben de görünce neyi kıvırıyorum ya?
Hani daha yemeği sakınmışım.
Vallahi billahi bu doğru, benim için bir
Onu yap,
Peki bir şey
tanedir.
Adnan değişmiş.
söyleyeceğim. Arkasından o tabak yerle bir oldu falan, onları geçelim. O çiçeklere yapılan neydi? Şefkat mi?
Mahvetti ya, mahvetti.
Sonrasındaki mi? Bunun sinirini çıkarttım zaten, sen hak ettin.
Sen hiçbir şeyi hak etmiyorsun hayatta be.
Sen benim yaptığım her şeyi hak ediyorsun.
Sen hayatta hiçbir şeyi hak etmiyorsun.
Emin ol bu burada kalmayacak.
Sen hadi bana saygın yok.
Dua et bugün gideyim.
Senin Adnan'a olacaktı, tamam mı?
Bu burada kalmayacak. Dua et.
Adnan o heyecanlı olacaktı. Alıp makası kesmeyecektin o çiçekleri.
Sen ne oldu biliyor musun?
Kalanları orada, anladın mı?
Düne kadar ben gelmeden önce ilişkim var diyemiyordun.
Tamamı yerdeydi. Kalanlarını koydum.
Ben geldiğimden beri şimdi bir oturdunuz fanlar bir şey yaptı da bir birleştiniz sonradan işte.
Al. Al. Kıskanç.
Adnan da baktı ki adlet tutuluyor falan, seni bırakmıyor. Yoksa sana hiçbir şey hissettiği yok.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.